Kendini görmek. Cenâb-ı Hakk'ın kudretine ve büyüklüğüne işaret eden en açık işaretlerden biri insanın bizzat kendisidir. İnsan bütün ömrü boyunca kendi hayret verici hallerini düşünse, belki harikulade varlığının pek azını anlayabilir. Oysa bundan tamamen gafildir. Halbuki Hak Teâlâ kişinin kendisi üzerinde tefekkürünü emreder ve kendi içinizde Allah'ın varlığına nice deliller vardır. Hala görmeyecek misiniz? Zariyat suresinde buyurur. İnsan kendine bir baksa akıllara durgunluk verecek şeyler görür. Bütün bunlar Yüce Allah'ın bir damla sudaki yüce sanatıdır. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.